Auran, Auran.
Egzersiz ve kaliteli uyku. Uyku tüm insanlara doğal olarak gelmez. İyi bir gece uykusundan sonra vücudumuz ve zihnimiz en iyi şekilde çalışır. Esansiyel yağlar rahatlamanıza, günün endişelerini bir kenara bırakmanıza ve zihninizi sakinleştirmenize yardımcı olurlar. Kolay bir şekilde uykuya dalabilmek ve kaliteli uykuya devam edebilmek için derlediğimiz bu tarifleri oda difüzörünüzde, buhurdanlığınızda veya bambu koku çubuklarınızda kullanarak daha huzurlu bir uykuya kavuşabilirsiniz. Esansiyel yağlar kullanılarak gerçekleştirilen aromaterapi sıklıkla gevşeme, sakinleşme ile ilişkilendirilir. Uyku da tüm günün stresini ve yorgunluğunu attığınız yegane bir zaman dilimi olduğunda uykudan maksimum fayda sağlamak için sıklıkla esansiyel yağlar ile aromaterapiye başvurulur. Yatmadan önce kullanılacak esansiyel yağları seçerken sizi sakinleştirmeye ve rahatlatmaya yardımcı olan yağları seçmelisiniz. Nane ve biberiye gibi enerji veren esansiyel yağlar ters etki yapabilir ve uykuya dalmayı zorlaştırabilir. Lavanta gibi esansiyel yağlar merkezi sinir sistemini sakinleştirir ve vücudu uykuya hazırlar. Uyku için en iyi 5 esansiyel yağ karışımı. Uyku desteği karışımı. Bu karışım çoğu insan için güvenlidir. Bu nedenle tüm aile ile denemek iyi bir deneyim olacaktır. Oda difüzörünüzün içerisine 3 damla sedir ağacı esansiyel yağı ve 3 damla lavanta esansiyel yağı ekleyin ve çalıştırın. Çocuklar ve diğer yağlara karşı hassasiyeti olanlar bile bu tarif ile oluşan havadan mutlu olacaktır. Sessiz uyku karışımı. Bu karışım derin nefes egzersizi yaparken ortamınıza yayılması için mükemmel bir seçenektir. Oda difüzörünüzün içerisine 3 damla lavanta esansiyel yağı, 2 damla mercan köşk esansiyel yağı, 2 damla roman papatyası esansiyel yağı, kesintisiz uyku için gece boyunca etrafa yaymaya devam edin. Rahat uyku karışımı. Yatmadan önce bu karışımın tam sakinleştirici etkisi için derin nefes alırken lamba ışığında bir kitap okuyun. Oda difüzörünüzün içerisine 3 damla lavanta esansiyel yağı, 2 damla bergamot esansiyel yağı, 2 damla sedir ağacı esansiyel yağı, 1 damla vetiver esansiyel yağı. Bu karışım zihninizi tamamen temizlemenize ve uykuya odaklanmanıza yardımcı olacaktır. Tatlı uyku karışımı. Bu karışımın içinde rahatlayın ve bir bulut ormanının altında tropikal yağmur ormanlarının hayalini kurun. Bu karışımın sarhoş edici aroması uyumaya elverişli sakin bir ortam yaratır. 3 damla ylang ylang esansiyel yağı, 3 damla misk adaçayı esansiyel yağı, 2 damla portakal esansiyel yağı. Vanilyalı rüyalar karışımı. Bu karışım sadece rüya gibi. Zengin vanilya üst notaları sıcak ve rahatlatıcıdır. Farkına bile varmadan hayaller diyarına gideceksiniz. 2 damla vanilya esansiyel yağı, 2 damla sedir ağacı esansiyel yağı, 4 damla lavanta esansiyel yağı. Egzersiz için en etkili esansiyel yağlar nelerdir? Esansiyel yağlar sayısız avantajları nedeniyle popülaritesini artırıyor. Esansiyel yağlar egzersiz yapmak için motive etmede ve sağlık yararları sağlamada faydalıdır. Esansiyel yağlar en güçlü duyumuz olan koku duyusunu etkiler. Belirli bir çiçeğin basit bir kokusu çocukluk oyun alanınızın anısını tetikleyebilir.
Antrenman öncesi ve sonrası aroma verimliliğinizde muazzam bir değişiklik getirebilir. Fitness sektörümüz enerjik müzik ve parlak ışıklarla görsel, işitsel duyulara çok güvense de genellikle daha etkili duysal girdilere görmezden gelirler. Enerji verici bir aroma spor salonunda egzersiz yapan insanlar için harikalar yaratabilir. Birçok çalışma üyelik gibi ön ödemeli hizmetlerde koku pazarlamasının çok etkili olduğunu göstermiştir. Evde veya spor salonunda egzersiz yapmak için en iyi esansiyel yağlara göz atalım. Lavanta esansiyel yağı. Kullanıldığı yere göre hem rahatlatıcı hem de yatıştırıcı özelliği olan orta parfüm notalı popüler bir seçimdir. Bir antrenman sırasında kullanıyorsanız fazla zorlanmadan daha çok çalışmanıza yardımcı olacaktır. Limon esansiyel yağı. Bu bir üst nota esansiyel yağıdır. Daha iyi tutma için resepsiyonda kullanabilirsiniz. Ziyaretçilerinizin daha olumlu hissetmesini sağlayacaktır. Sardunya esansiyel yağı. Rahatlatıcı ve pozitif bir yağdır. Banyo veya soyunma alanında kullanılabilir. Bu yağ ile rahatlamış ve daha iyimser hissedeceksiniz.
Auran, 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 Auran.